Uluslararası Ceza Mahkemesi işlediği savaş suçları nedeniyle İsrail Başbakanı Netanyahu hakkında tutuklama emri vermişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'tan buna karşı bir hamle geldi. Donald Trump mahkeme hakkında yaptırım kararı aldı.
My office submits.
Toplanan ve incelenen delillere dayanarak İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Savunma Bakanı Yoav Gallant'ın bölgede işlenen uluslararası suçlardan cezai sorumluluk taşıdığına inanmak için makul gerekçelere sahip olduğumu da teyit edebilirim.
A B D Başkanı Trump, İsrail'e açık desteğini bir kez daha gösterdi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptırım kararı aldı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Washington ziyaretinden bu yana defalarca Tel Aviv yönetimine destek veren kararnameler imzalayan Donald Trump, bu kez uluslararası hukuka savaş açtı.
Understand that these are.
Netanyahu'ya yönelik tutuklama kararından dolayı Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptırım öngören kararnameyi imzaladı. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail'i temelsiz ve gayrimeşru şekilde hedef aldığını iddia etti. Netanyahu aleyhinde savaş suçlarına atıfla verilen tutuklama kararını kabul etmediğinin de altını çizdi. Kararname, Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkililerinin Amerikan vizesi almalarını ve A B D ile finansal işlemler yapmalarını engelleyecek.
My office submits these individuals.